Merhabalar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sesim biraz bozuk, hastayız herhalde. Bir çay yudum alayım arkadaşlar. Şimdi Bilim Anahtarı yayınlarının türev testini çözeceğiz arkadaşlar beraber. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, başlayalım. Dün akşam attığım videoda sınav yayınlarının türev alma kurallarını bitirmiştik. Şimdi bilim anahtarının türev alma kurallarını sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar türeve dikkat edin, sağlam bir konu. Evet arkadaşlar, bizden ne soruyor? Buna göre fx fonksiyonunun 3-5 aralığındaki değişim diyor. Eğer değişim oranı, değişim hızı, değişim görürseniz aklınıza türev gelsin veya eğim gelsin arkadaşlar. Türev demek zaten eğimdir. Şuradan eğim bulalım hemence. Şuradan bir eğim bulalım. İşte şu tanjant alfamız bana eğimi verir arkadaşlar. Eğim. O da eşittir türev. Anlaşıldı. O zaman yaparsam arkadaşlar değişim oranını buluyorum. F5 eksi F3 bölü 5 eksi 3. Evet. F5'im 13 gösteriyor. F3'üm 5'i gösteriyor. 5'ten 3 çıkarsa 2. 15'ten 13'ten 5 çıkarsa 8. 8 bölü 2 4 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet. Bu. Şimdi şuradayız arkadaşlar. T saatte aldığı yol denklemi kilometre cinsinden ST fonksiyonu ile verilen bir hareketlinin 5. saatteki anlık hızını istiyor. Arkadaşım limit x 5'e giderken st eksi s5 bölü t eksi 5 olur. O da şu gelmiş olur arkadaşlar. Türevin tanımı aynı zamanda. Evet geldik arkadaşlar, fonksiyonu x m noktasında türevli ise nedir arkadaşlar? Limitlidir. Süreklidir. Türevli demek bunlar vakıftır bunlar arkadaşlar. Bunlar içinde vardır zaten. O zaman limitli olmak zorunda. Aynı zamanda sürekli olmak zorunda. Aynı zamanda türevi bu şekilde olmak zorunda. 1, 2, 3 öncülleri doğru olur arkadaşlar. Evet geldik diğer sorumuza. Yukarıda verilen fx fonksiyonunun eksi 3, 3 aralığında, biraz rahatsızım arkadaşlar. Eksi 3, 3 aralığında türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı nedir diyor. Evet, absisleri türevsiz olduğu yerleri. Bir kere limitli olmayacak. Limit yok.
O zaman türevsizdir. Türev de yok. Burada limit var, süreklilik var ama türev yok. Çünkü sivri uçlarda türev olmaz arkadaşlar. Şuraya geldim. Limitli, sürekli ama türev yok arkadaşlar. Şuraya geldim. Hocam burada limitli, sürekli değil. Aynı zamanda türevli değil. Şurada zaten limitli değil. O zaman sürekli de olmaz. Türevli de olmaz arkadaşlar. O zaman noktalara bakarsam ben eksi 2, eksi 1, 1, 2, 3 noktaları. Toplarsak cevabınız 3 gelmiş olur arkadaşlar. Bu da bu. Evet, geldik 5. sorumuza. Gerçel sayılar kümesinde türevli fx fonksiyonu için evet verilmiş. Arkadaşım bu neyin tanımıydı? F2'deki türev. Şu 2'yi de şuraya at. Evet arkadaşlar, bu budur. Eğer limit h sıfıra giderken böyle bir şey görürseniz bu nedir arkadaşlar? Türev. Şu iki noktasındaki türev olduğunu söyler. O da nedir? İki noktasındaki türevi verilmiş zaten sana 6 bölü 2'den cevabınız 3 gelir arkadaşlar. Evet, buraya geldim. Şurada bir şey var. Hemen buraya limit x 3'e giderken şurada limit x 3'e giderken alırsanız arkadaşlar şurası türev oldu. F3'teki türevi eşittir. O zaman şunun limitini alırsam 3'ün karesi artı 1 olur. O da ne olur? Cevabınız 10 gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi x'e göre türev aldı. X yok ki. O zaman sabit oluyor. 0 olmuş olur arkadaşlar. Sabitin türevi 0'dır. Evet arkadaşlar, sorular basitmiş biraz olsun. Hemen şunu öğrendim artık hocam. Türev nedeki türev? Eksi 1'deki türevi demektir. Alalım o zaman buradan 3x kare eksi 6x artı 2 değil midir? X yerine eksi 1 yaz. O zaman yazarsam 3 olur. Eksi eksi artı 6 gelir. Artı 2 olur. Toplarsam 9, 11 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bir de çay yudumlayalım. Evet, şöyle parmağıma dokunayım da soru kaçırmayalım. Evet, şuraya geldim. Türevi diyor. Birdeki al arkadaşım. Kuvvet aşağı iner. Üst bir azalır. Eksi kuvvet aşağı iner. Üst bir azalır. Artı kuvvet aşağı iner. Üst bir azalır. Eksi 1 olur. Sonra 1 yaz 4 eksi 3 artı 2 eksi 1. Toplarsanız arkadaşlar 4'ten 3 çıkarsa 1. 1, 2, 2 daha 3. 3'ten 1 çıkarsa 2 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar logaritmayı hatırlarsanız bununla bunu yer değiştirirseniz evet x artı 4 kök x üzeri ln e olur. Ln e de 1 olur arkadaşlar. Şunun türevini alalım. Bunun türevi ne olur? O zaman x artı 4 kök x'in türevini alalım. Alıyorum. 1 artı 4 bölü 2 kök x değil miydi?